İzleyicilerimiz, Peygamber Ocağı, Mehmetler Yurdu, Şanlı Türk Ordusu, destanların korkulan, durmak bilmez yolcusu, milletinin kalbinden, vatan emanetinden, D C S World SoloTürk Gösteri ekibinden sizlere selam olsun.
Gözcü SoloTürk Radyo Kontrol.
SoloTürk Gözcü Radyo beş net.
Ben sesinizi beş derece net duydum. Gözcü kontrollerine devam ediyorum. Altimetrem sıfır feet'e göre ayarlı, yirmi dokuz seksen bir bağlı. İlo.
yüz yirmi feet M S L olur. dört yüz feet geride. Master arm arm, chaff clear arm, seat arm, F C R override. Kategori bir seçili, D V R'ım onda, gösteri için hazırım.
Gözcü kontroller alındı, röle serbestsiz.
Gözcü SoloTürk taksi. Gözcü SoloTürk piste giriyor.
Gözcü anlaşıldı hocam. Hazır olduğunuzda konuşabilirsiniz.
Büyük Zafer'in yüz ikinci yılında Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının aziz hatırasına ithafen gösteri uçuşumuza varlığını, yüreğini, sevdasını, sevgisini katan siz değerli misafirlerimiz için kalkışımıza hazırız.
Milletimizin kaderinin yeniden yazıldığı şanlı zaferimizin yüz ikinci yılını anmak için birazdan huzurlarınızda olacağım. D C S SoloTürk pilotu olarak ilk gösterimde aranızda olmaktan gurur duyuyorum. Sizleri saygıyla selamlıyor, iyi seyirler diliyorum.
Gözcü mesaj alındı hocam. Emniyet uçuşlar.
Teşekkürler. Gözcü SoloTürk kalkışta.
Elleri gaz ve kumanda kolunda, ayakları pedallarda, gözleri sizde ama kalbi atasının izinde, istikbal göklerde olacak. Bugün zafer bayramımızın coşkusunu, vatan sevdamızı, bayrak aşkınızı yüceltmek için buradayız. Sevgili seyirciler, D C S SoloTürk, dünyada sadece SoloTürk'ün yaptığı özel kalkışıyla huzurlarınızda.
Bakın şu uçsuz derinliklere, bakın şu uçsuz bucaksız maviliğe.
Gözcü solotürk yüksek paket alacak.
Güneşi, yıldızı, bulutuyla usul usul esen rüzgarıyla Türkiye selam duruyor.
Gözcü yüksek paket alındı.
Gökyüzünde çelikten bir kartal, ay yıldızını almış geliyor. Şanlı tarihi, dik başında gururu, çelik kanatlarında istikbali keskin bakışlarında taşıyor. Gökyüzüne kulak ver, vatan diyen kalbiyle gökyüzüne sevdalı geliyor.
Duman on.
Sanal gökyüzünün ayrılmaz parçası. D C S SoloTürk. Gökyüzü meskenindir. Canla dokur alın teninle yazarsın. Sen yüce bir milletin kalbinde atan al bayrağı gururla taşıyansın. Görünmez kahramanların duyulan sesi huzurlarınızda D C S SoloTürk. yüz iki yıl önce yurdun dört bir köşesinde kazanılan zaferin gururunu yaşarken Asya'nın tozunu dünyanın dört bir dumanına katan, asırları devlet devlet, çağları medeniyetleri aşan ve her bir bitti denilişinde küllerinden daha güçlü, daha inançlı doğan köklü milletimize ithafen Loop hareketi için yerini aldı bile.
On off. Alacak.
Ey cennet vatanım, uğruna ölmekse seni yaşatmak, bin kere ölürüm de adına leke sürdürmem.
Duman on.
Aksa da kanım, zalimi güldürmem.
Gözcü duman görüldü.
Vatan sevgisi, ruhları kirden kurtaran en kuvvetli rüzgardır. Mustafa Kemal Atatürk. Bize korkuyu sormayın. Yüreğimizde de kanatlarımız vardır. Vatan bizim en kutsal emanetimiz. Sadece vatan önünde eğilir başımız. Çünkü bu kutsal aşk bizim en büyük destanımız.
Sevgili seyirciler, bu manevramızda pilotumuz dijital bir jet uçağının atabileceği en yavaş tona ile sanal pilotlarımızın neleri başarabileceğini gösteriyor. İşte sanal pilotumuzun hassas kumanda kabiliyeti. Her karışında bu toprağın, her nefesinde, her canda, vatan aşkıyla çarpan her yürekte hep sen varsın. Sen ki aldığım nefes gibi canıma can katan, sen ki asırlardır elden ele zaferlerle gelen en güzel armağansın. Sen mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, tarihim, şerefim, bayrağım. Kansa kan, cansa can, sen yeter ki dalgalan. Yeryüzü gibi gökyüzünü de yuvamız bildik. En kuvvetli rüzgarları kendimize yaren edindik. Yıldırımlar ile gücümüze güç ekledik. Milletimiz adına daima hazır bir ordu ülküsü Türkiye olanın gururu.
dört yüz elli oldu.
İşte karşınızda dünyaya nam salan Solo Türk'ün tonosu. F on altı jeti ters pozisyonda en fazla otuz saniye uçabilir. Bu bir F on altının limitidir. Limitleri zorlamak ise bizim işimizdir. Bu ordu, bu millet için ölümü kendine yar edinmişken durdurak bilmeyiz göklerde. Önümüze sıralansa da engeller, hepsine diz çöktürmesini biliriz. Eğer biri size zor kelimesinin anlamını sorarsa lütfen bu manevramızı anlatınız. Çünkü seri dönüşler sergileyen bir jet uçağını havada tutmaya hiçbir yüzeyi yardımcı olamaz. Uçak sadece motorun itiş gücüyle uçar. Bizler için seyir zevki yüksek, lakin sanal pilotumuz için çok zorlu bir hareket izleyeceğiz.
Alçak irtifada gerçekleştireceği manevramızda uçağı hem havada tutmak hem de irtifasını korumak zorunda. İmkansız ne varsa bizi durdurmayacaktır. Çünkü imkansız denilen her şey kararlılığımızı daha da güçlendirir.
yüz elli bin duman. Duman off, yüksek sürat olacak.
Üç bir yanım denizdir benim. Anadolu toprağım, gökler meskenimdir. Ceddimden kalan asil kan, bu miras benim. Kahramanlar saklar bağrım, çağlayan gibi taşan bu yürek benim. Asırlarca hüküm sürdü saltanatım.
Taksi, duman off.
Metehan benim, Alparslan benim, Fatih benim.
seksen bin.
Ben Mustafa Kemal'im. Bizim güçlü köklerimiz vardır. Sürgünleri toprağa çiçeklendiren, adımları tarihe yön veren,
Duman off, zeytin dalı olacak.
Gözcü anlaşıldı.
aman dileyene dost, dostuna kardeş, barışı kendine eş bilen, tarihe kattıkları yanına değil, yarınlara kalan, ecdadıyla, atasıyla şahlanan sökülmez köklerimiz. Vatansa mevzu bahis, en küçük ihanete aman vermeyiz. Biz bu vatanı kutsal, bayrağı şeref, cumhuriyeti yol bilen asil Türk milletiyiz.
altı bin, yedi bin, sekiz bin, on bin ve son.
Emniyet.
dokuz bin, iki bin olacak.
Kanat açıp gül ektiği gökyüzünde ecdadı gibi merhametli, zarif ve istikrarlı, bir tohumun toprağa tutunması gibi güçlü ve kararlı, her manevrasında kendini kendinde aşan anka misali, cesur ve inançlı. İşte metalin rüzgarla dansı, milyon yüreğin çelikleşmiş ifadesi. İşte Türk'ün sanal gökyüzündeki sesi D C S SoloTürk.
dört yüz elli duman off. Duman off, Keskin dönüş olacak.
Gözcü anlaşıldı.
Bu cennet vatanın her bir karış toprağı bize en kutsal emanettir. Ne Şubat ayazlarında, ne Mart fırtınalarında, ne de Ağustos ateşlerinde bu emanetten vazgeçmeyeceğiz. Bayrağımızı ve de sancağımızı bizden sonra gelene teslim etmedikçe son nefesimizi vermeyeceğiz. Hey hey! Biz dosta güven, düşmana korku salan yerlerin aslanı, sanal göklerin çelik kanatlarıyız. Başaramazsın dediler. Uyan artık bu rüyadan, geri dönelim dediler. Fatih Sultan Mehmet'in dilinden dökülenler idrak edemediler. Bin yıllık rüya o kadar kolay olmamalıydı ve imkansız biraz zaman aldı. O gün orada olanlar bir geminin karadan yürütüşüne nasıl tanık olduysa, bugün de sizler burada on üç tonluk sanal bir F on altı jetinin hızını saatte yüz seksen kilometreye kadar düşürerek adeta havada asılı kalmasına tanık olacaksınız.
SoloTürk gözcü.
Gözcü SoloTürk devam.
Çek sürat.
yüz altmış knot.
yüz elli knot çek pike içeri.
yüz elli knot pike içeri.
Çek pozitif varyometre.
Pozitif varyometre sabit. Devam ediyorum.
Son sürat çek.
yüz on knot.
Çek duman on. Güzel.
Adını gökyüzüne yazdırdın nakış nakış. Değmesin nazar sana, değmesin bir kem bakış. Yüksel, daima, tanıma engel. Dünyanın birçok ülkesinde sanal F on altı uçuşu izleyebilirsiniz. Birçok sanal pilotu bu hareketleri denerken duyabilirsiniz, lakin bu dik dalışı yapmaya bir Türk'ün hem de D C S SoloTürk'ün yüreği gerekir. Kaygusuz kalsın diye düşmandan vatanımız, yemin ettik göklerde akacaktır kanımız. Bir Türk oğlu Türk olan böyle ölür, böyle namsalar. Üzülmeyin, bu yolda şehit veren analar.
D C S SoloTürk, köşeli tona manevrasında şimdi sizlere ödüllü SoloTürk tasarımını sunmaya hazırlanın. Milli değerimizin sembolü olan eşsiz tasarımını seyrederken keskin hareketlerini de ne kadar da yürekli yaptığını izleyeceğiz. Tıpkı vatan toprağını savunurken postallarının sesiyle dağları, taşları inleten Mehmetçiklerimiz gibi. İnletirken dağı taşı yankılanır kulaklarımızda sesleri. Vatan sana canım feda. Selam olsun dağda, taşta, karakolda, sınırda ve sınır dışındaki yiğitlerimize. Gövdesindeki ay yıldız hürriyet ve istiklaldir. Üzerindeki gümüş renkli yıldız zaferlerinin ışığıdır. Kuyruğundaki altın renkli kartal milli iradedir. Kanatları şehit tenidir. Şimdi göreceğiniz hareket dünyada tektir. Ve bütün bunlar Türk milletinden bizlere emanettir.
Gözcü.
SoloTürk şimdiki manevramızda sizleri selamlamak için geliyor. Eğilmez başların, geçilmez yolların, tarihe destan yazanların evladı. Selam olsun. Vatanımızı, bugünümüzü kurtaran, maziye kahramanlığını ve büyüklüğünü iade eden, bu toprakları bize sonsuz vatan yapan Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını, toprak benim vatanım, ben vatan için canımı yok sayarım diyerek şehadete koşan aziz şehitlerimizi rahmet ve minnetle yad ediyor, cesaretiyle destanlarımıza nefes veren gazilerimize şükranlarımızı sunuyoruz. otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun, arz ederim.
Gözcü SoloTürk inişte, Master Arm off. Haydi geçmiş olsun.
Çok güzel oldu hocam. Bileğinize sağlık. Emniyetli inişler.
Teşekkürler.